Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda sizlere Trendyol Paylaş Kazan kampanyası hakkında bilgilendirme yapacağım. Bildiğiniz gibi bundan üç dört gün öncesi Trendyol L'Oreal Paris mağazasına özel Trendyol Paylaş Kazan kampanyası yapmıştı ve bu kampanyadan da belirli sayıda kardeşlerimiz faydalanmıştı. Neden belirli sayıda? Çünkü sadece L'Oreal Paris mağazasına özeldi arkadaşlar. Yani bütün kardeşlerimiz yapamıyordu ve herkesin beklediği normal Paylaş Kazan kampanyası da geldi arkadaşlar. Şimdi bir- bütün detaylarına geçeceğiz arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksatlı videomuza like atarsanız çok memnun olurum. Videomuza geçelim. Paylaş nokta trendyol nokta com adresine geliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi paylaş nokta trendyol nokta com kampanyalar, e, sitesinde arkadaşlar Trendyol kampanyalarını yayınlıyor. Yani paylaş kazan olsun, buna benzer bütün kampanyalarını, e, yer alıyor. Şimdi normal olarak biz burada iki adet pencere görmekteydik önceden. Fakat bunu Trendyol üçe çıkarmış arkadaşlar. Şimdi detaylarıyla bütün hepsini anlatacağım. Öncelikli olarak kampanyanın tarihini söyleyelim. Çoğu kardeşimiz diyor ki işte videonun başında kampanya tarihini söyle. Biz bildiğimiz için fazla bakmak istemiyoruz. Arkadaşlar kampanya on iki on beş Ekim arasında, haberiniz olsun. Yani on iki, on üç, on dört, on beş Ekim, e, tarihleri arasında geçerli, haberiniz olsun. Şimdi sırayla bütün kampanyalara tek tek göz atacağız arkadaşlar. İlk önce satıcı mağazalarını paylaş kazan. Satıcı mağazalarını paylaş kazan. on iki, on üç, on dört Ekim, on dört, on beş Ekim tarihlerinde Trendyol mobil uygulaması üzerinden takip ettiğin satıcı mağazalarını arkadaşlarına paylaş. Paylaştığın linkteki satıcı mağazalara o linkten gelen kişilerden toplamda elli takip sayısına ulaştığında elli T L Trendyol cüzdan kuponu kazan. Kampanya boyunca maksimum elli lira kupon kazanabilirsin. Yani kısacası sizlere anlatayım arkadaşlar. Herhangi bir satıcı mağazasına giriyorsunuz. Misal bakın burada örnek olarak gösterilmiş. Satıcı mağazasının sağ üst köşesinden, yani herhangi bir mağaza fark etmiyor arkadaşlar. Linkini kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Arkadaşlarınız da o mağazayı takip ettiğinde toplamda elli takip seviyesine ulaştığında elli liralık kupon kazanıyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Yani bunu istediğiniz arkadaşınıza atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi L'Oreal Paris kampanyasında herkesin L'Oreal'i takip etmesi için, e, karşılıklı şekilde yapılamıyordu. Fakat bunda karşılıklı şekilde yapılabilir. Bu gerçekten çok ama çok güzel bir kampanya olmuş gerçekten de. İstediğiniz satıcı mağazasında uygulayabiliyorsunuz bunu. Haberiniz olsun. Yani mutlaka bu kampanyaya da katılın arkadaşlar. En kolay kampanyalarımızın arasında bu eklendi. elli lira şu anlık cepte arkadaşlar.
Beğendiğin ürünü paylaş kazan. Geldik arkadaşlar işin en ama en zor kısmına. Bildiğiniz gibi beğendiğin ürünü paylaş kazan kampanyasını hemen şu şekilde açıklayalım. on iki, on üç, on dört ve on beş Ekim tarihlerinde Trendyol mobil uygulaması üzerinden beğendiğin ürünü arkadaşlarınla paylaş. Paylaştığın ürün arkadaşların tarafından her satın alındığında ürün fiyatının yüzde beşi kadar cüzdan kuponu kazan. Kampanya boyunca maksimum yirmi beş lira kazanabilirsin. Kampanyanın son günü on beş Ekim yirmi üç elli dokuz. Arkadaşlar klasik beğendiğin ürünü paylaş kazan kampanyası. Birçok kardeşimiz katılmıyor fakat katılan kardeşlerimiz veyahut da katılmak isteyen kardeşlerimiz için ufakça bir, e, bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar Trendyol uygulamasına girdikten sonra herhangi bir ürünün içerisine girip sağ üst köşeden linkini alıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaştıktan sonra ise misal veriyorum, ürün bin lira diyelim. bin lira ise bin liranın yüzde beşi kadar siz cüzdan kupon, ka-, kuponu kazanıyorsunuz. Fakat bin liralık kazanamazsınız. Neden derseniz en fazla yirmi beş lira kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, sormak istediğiniz bir soru olursa da yorum kısmına sorarsınız zaten arkadaşlar. Ve koleksiyon oluştur, paylaş kazan herkesin en çok tercih etmiş olduğu kampanya. Ama, e, en çok tercih edilen artık yerini satıcı mağazalarını paylaş kazanan bırakacak, tam olarak bilmiyorum ama yorum kısmında da belirtin arkadaşlar fikirlerinizi. Koleksiyon oluştur, paylaş, kazan kampanyasına gelelim. on iki, on üç, on dört ve on beş Ekim tarihlerinde Trendyol mobil uygulamasını indir. Favorilerin menüsü üzerinden beğendiğin ürünleri seç, koleksiyonunu oluştur ve arkadaşlarınla paylaş. Koleksiyonun yirmi beş kaydedilmeye ulaştığında yirmi beş lira kazan. Her kullanıcı tek bir koleksiyondan ödül kazanabilecektir. Kampanyanın son günü on beş Ekim yirmi üç elli dokuz arkadaşlar. Toplama dört gün sürecek bu kampanya. Koleksiyon oluşturmasını bilmeyenler için de burada zaten görsel olarak anlatılmış. Arkadaşlar ilk önce Trendyol mobil uygulamasında favorileri menüsüne giriyorsunuz. Bakın şuradaki bölümden. Aha burada da gözük-, e, gösterilmiş. Ardından koleksiyonların bölümüne tıklayın ve koleksiyon oluştur deyin. Oluştur dedikten sonra ise burada koleksiyon, e, ekle diyorsunuz ve daha doğrusu öncelikle bazı ürünleri favorilemeniz gerekiyordu. E, favorileme işlemleri de şöyle ürünün sağ üst kısmından yapabilirsiniz. Buradan favorilediğiniz ürünleri koleksiyonunuza ekliyorsunuz ve sağ alt köşede paylaş menüsü var. Oradan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ee, bazı kardeşlerimiz de işte benim arkadaşım yok, bu konuda ne yapabilirim falan fistan diyor. Fakat açıklama kısmında Telegram grubumuzun linkini koyacağım. Oraya mutlaka gelin arkadaşlar. Orada karşılıklı şekilde paylaş kazan kampanyasını yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim en çok sorduğunuz sorulara arkadaşlar. Öncelikle satıcı mağazalarını paylaş kazan, e, kampanyasına özel sorulan sorulara bir göz atalım derim. Neden derseniz henüz daha yeni olduğu için kimsenin herhangi bir bilgisi yok. Arkadaşlar E, satıcı mağazalarını paylaş kazan kampanyası hakkında benim şimdi söyleyeceklerim haricinde bir sorunuz olsa veya da diğer kampanyaların e, için de olabilir bu. Yani sormak istediğiniz bir soru olsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Öncelikle bu kuponlar ne zaman tanımlanacak? Herkesin en çok merak ettiği soru bu. Arkadaşlar, satıcı mağazalarını paylaş kazan kampanyası ve koleksiyon oluştur paylaş kazan kampanyası on sekiz Ekim akşamı saat on sekiz sıfır sıfırda Trendyol hesabınıza tanımlanacak. Peki bu tanımlama e, indirim kodu şeklinde mi olacak? Yani bakiye şeklinde mi gelecek sizlere, yoksa alt limitsiz kupon olarak mı gelecek arkadaşlar? Tamamen herkese yani e, alt limitsiz kupon olarak gelecek. Herhangi bir alt limiti yok. Haberiniz olsun. Yani elli liralık direkt kupon gelecek. Peki bu gelecek kupon, mesela satıcı mağazalarını paylaştınız. Bu gelecek kupon bu satıcı mağazasına mı özel, yoksa oradan kazandığım kuponu bütün her yerde kullanabilir miyim? Herkesin sormak istediği sorular da bu. Arkadaşlar, e, satıcı mağazasını paylaş kazan kampanyasında kazandığınız kuponu istediğiniz mağazada kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Sadece kazandığınız kampanyadan değil yani. Fakat bunların da belli bir sınırı var. Altın, e, elektronik eşyalarda, elektronik eşyaların bazılarında kullanamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Epinlerde de kullanamıyorsunuz bu arada. Yani detaylar için zaten burada sorması lazım da arkadaşlar. E, bakmam lazım. Normalde her zaman evet. Altın, dijital ürün ve cep telefonu kategorileri dışında tüm kategorilerinde geçerlidir diyor. Zaten burada genellikle yazıyor arkadaşlar. Buraya da gelebilirsiniz. Paylaş nokta trendyol nokta com adresi. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksadıyla videomuza like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Trendyol indirim kodu videomuzu dün yayınladık. Haberiniz olsun, gidip Trendyol indirim kodlarına da bakabilirsiniz. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.